Hanımlar beyler, kanalıma hoş geldiniz. A yüz bir harca harca bitmez aldın aldın kampanyasının fiyatlarını sizler için paylaşıyorum. dokuz Nisan itibariyle satışa çıkacak ürünlerimizin fiyatları şöyle. Y dokuz Prime iki bin on dokuz cep telefonu bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bunun kısaca özelliklerini şöyle anlatayım. on altı megapiksel ön kamera, on altı megapiksel, sekiz megapiksel, iki megapiksel olmak üzere üç ayrı kamera, arka kamera, dört bin miliamper batarya gücü, Type-C şarj, iki yıl Türkiye garantisi mevcut arkadaşlar. Pirana marka Bluetooth kulaklık, koşu ve spor hareketlerine uygun, ensede kalan ergonomik tasarım, mikrofon ve telefon ile görüşme özelliği olan otuz dört nokta doksan beş T L. Yine Pirana marka Bluetooth hoparlör, bu da otuz dört nokta doksan beş T L. Kablosuz bağlantı, müzik çalar, sesli arama, U S B güç girişi ve şarj edilebilir özelliği mevcut. High Level kırk dokuz inç televizyon bin beş yüz doksan dokuz T L. Sany garantisi altında olan televizyon kırk megahertz, iki çarpı sekiz watt ses çıkışı, iki adet H D M I girişi, bir adet U S B girişi ve ses çıkışı mevcut. Aynı zamanda P C bağlanabiliyor. Önümüzün yaz olması nedeniyle A yüz bire bu sefer derin dondurucu gelmiş durumda arkadaşlar. Fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. iki adet dondurucu bölmesi artı dört adet dondurucu çekmecesi, dört yıldızlı derin dondurucu, değişebilir kapı açış yönü. Hem sağa hem sola tercih ederek istediğiniz yöne açabilirsiniz. Bunda da ücretsiz eve kurulum, iki yıl garantisi mevcut arkadaşlar. Toplam hacmi iki yüz yirmi litre. Seg marka çamaşır makinesi var arkadaşlar. bin yüz kırk dokuz T L, yedi kilo yıkama kapasiteli, bin devir, iki yıl garantisi. Ücretsiz eve teslim yapılarak kurulumu on gün içerisinde gerçekleştiriliyor. Cross marka bay terlik çeşitleri kırk bir ile kırk altı numara arasında yüz seksen dokuz nokta doksan beş T L. Cross marka bayan terlik çeşitleri otuz altı ile kırk numara arası numara arasında yüz seksen dokuz nokta doksan beş T L. Cross marka çocuk terlik çeşitleri yirmi üç ile otuz beş numara arasında yüz kırk dokuz nokta doksan beş T L. Ev gereçleri bölümüne geldik. Duyo Boya fabrikasında üretilen Kasate marka tavan boyası on kilo kırk yedi nokta doksan beş T L. Silikonlu plastik duvar boyası on kilo kırk dokuz nokta doksan beş T L. Yapı silk silikonlu ipek mat iç cephe boyası yedi buçuk litre yüz kırk dokuz nokta beş T L. Akrilik sprey dört yüz miligram dokuz nokta doksan beş T L.
Boya rulosu beş nokta doksan beş T L. Tek fiyat boya ürünleri, eldiven, örtü, fırçalar iki nokta doksan beş T L. Isona nem ve rutubet boyası kırk dört nokta doksan beş T L. Akrilik sprey dokuz nokta doksan beş T L. Tornavida üçlü dokuz nokta doksan beş T L. dört basamaklı merdiven yetmiş beş T L. on altılı takım çantası on yedi nokta doksan beş T L. bir buçuk metre kablosu olan üçlü topraklı priz on dokuz nokta doksan beş T L. beş raflı kitaplık yüz yetmiş santim yüksekliği elli altı santim eninde yirmi altı santim derinliğinde olan kitaplık doksan dokuz nokta doksan beş T L. dört raflı çok amaçlı dolap yüz kırk santim yüksekliğinde altmış santim eninde otuz iki santim derinliğinde yüz yetmiş dokuz T L. dört çarpı dört araç on iki nokta doksan beş T L. Yumuşak zıplayan top altı nokta doksan beş T L. Askılı vakum poşet dokuz nokta doksan beş T L. Oyuncak doktor kuaför seti on iki nokta doksan beş T L. Oyuncak dinozor seti on iki nokta doksan beş T L. Köstekli duvar saati on yedi nokta doksan beş T L. Bayan spor ayakkabı otuz altı ile kırk numara arasında termotaban otuz dört nokta doksan beş T L. Üç gözlü organizer sekiz nokta doksan beş T L. Cam kare yuvarlak kase sekiz nokta doksan beş T L. Yine cam kare yuvarlak kase iki buçuk T L. yirmi dört buçuk santim çapında olan cam kare yuvarlak kase sekiz nokta doksan beş T L. on üç santim çapında olan cam kare yuvarlak kase iki buçuk T L. yirmi dört santim çapında olan akkum ayaklı meyvelik yirmi iki nokta elli T L. Metal saklama kabı üçlü on dokuz nokta doksan beş T L. Manuel doğrayıcı on dokuz nokta doksan beş T L. Kapaklı sığ kase dokuz nokta doksan beş T L. dört buçuk litre alıyor bu. Mini sepet çeşitleri iki nokta doksan beş T L. Çok amaçlı katlı düzenleyici otuz yedi nokta elli T L. Çeşitli pratik ürünler altı nokta doksan beş T L. Kilitli cam saklama kabı dört yüz cc sekiz buçuk T L. Lisanslı matara sekiz buçuk T L. Trend saklama kabı yedi buçuk T L. Tabak rafı, tava rafı on iki nokta doksan beş T L. Ceviz kıracağı dört nokta doksan beş T L. Sarımsak ezici dört nokta beş T L. Hazneli rende dört nokta doksan beş T L. Tekli porselen ürünler beş nokta doksan beş T L. on beş santim kase, on dokuz santim çukur tabak. Arzum marka seramik tabanlı ütü yüz yetmiş dokuz T L. Kiwi marka elektrikli süpürge yüz doksan dokuz T L. Kiwi marka elektrikli cezve yirmi dokuz nokta doksan beş T L. Sunny marka çelik kettle elli dokuz nokta doksan beş T L.
Arzum saç kurutma makinesi seksen beş T L. Aprilla vücut bakım ve tıraş makinesi altmış dokuz nokta doksan beş T L. Kaymaz taban kadife yolluk elli dokuz nokta doksan beş T L. seksen çarpı iki yüz santim boyutlarında. Kaymaz taban kadife halı dört metrekare yıkanabilir. Farklı seçenekleri var. doksan dokuz nokta doksan beş T L. Çift kişilik nevresim takımı yetmiş dört nokta doksan beş T L. Kaymaz taban kadife yolluk seksen çarpı yüz elli santim yirmi dokuz nokta doksan beş T L. Kaymaz taban kadife halı yüz yirmiye yüz seksen yıkanabilir. Farklı renkleri mevcut. kırk dokuz, kırk dokuz nokta doksan beş T L. Silk Blue marka Bay Soket çorap üçlü yedi nokta doksan beş T L. Kapitoneli piknik örtüsü on dokuz nokta doksan beş T L. Evet, temizlik ürünlerine geçiyoruz. beş litrelik Peros çamaşır yumuşatıcısı on dört nokta doksan beş T L. Peros marka sıvı deterjan iki bin üç yüz on miligram beyaz ve renkler için on yedi nokta doksan beş. Çiçeğin marka toz deterjan dokuz kilo yirmi dokuz nokta doksan beş T L. Porçöz yağ çözücü sprey yedi yüz elli mililitre sekiz nokta doksan beş T L. Peros marka çamaşır suyu beş kilo dokuz nokta doksan. Peros marka çamaşır suyu beş kilo dokuz yüz yirmi beş T L. Peros marka bulaşık deterjanı on altı nokta doksan beş T L. Ülker Hanımeller tatlı tuzlu kurabiye iki nokta doksan beş T L. Pomita karışık meyve aromalı yuvarlak altılı sakız bir T L. Biskrem vişneli çikolata dolgulu bisküvi iki T L. Natural Ultra hassas hijyenik pet Sleepy marka kırk adet var içerisinde gece kullanımı için on dört nokta doksan beş T L. Mendiva ıslak cepli cep mendil on iki çarpı on beş adet sekiz nokta doksan beş T L. Torku dana kangal yirmi üç nokta doksan beş T L. bir kilo altın kılıç tam yağlı beyaz peynir yirmi iki nokta doksan beş T L. bir kilo Keskinoğlu dondurulmuş piliç on bir nokta kırk beş T L. yüz elli gram Polonez piliç füme dört buçuk T L. yedi yüz gram Nuga kakaolu fındık kreması on yedi nokta doksan beş T L. iki yüz elli gram yayla çorba çeşitleri iki nokta doksan beş T L. iki yüz elli gram yayla makarna çeşitleri üç nokta doksan beş T L. iki yüz kırk gram öz süt ultra ekler çeşitleri beş nokta doksan beş T L. Tat marka iki kilo yeşil mercimek on iki nokta doksan beş T L. Tat marka kırmızı mercimek iki kilo on iki nokta doksan beş T L. Balparmak Apitera Zembal Propolis zencefil karışımı yedi çarpı yedi sekiz nokta doksan beş T L. Perrier sade maden suyu yedi yüz elli mililitre altı nokta doksan beş T L. Hanımlar beyler, videomuzun sonuna geldik. Takip etmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.